En sondaki çıktı.
Evet, bizim amcaoğlunun arılar. Tilki bağırıyor.
Abi.
O maşallah. Güzel kemer var. En sevdiğim hareket ya.
Kemer de yapıyor.
Evet.
Yeni yavru sökülüyor. Sökülen yere de bal da var.
Aynen. Tilki acayip bağırıyor. Maşallah. Maşallah. Evet. Diğeri Ankara Bayındır. Mamak Bayındır. Maşallah. Paket yavru. Çıkanın yerine hemen.
Evet. Geçen hafta mı? Evet, geçen hafta koydum abi ızgaralarını.
Evet. Ben de aynı geçen hafta içinde koymaya başladım ya. Ama o halde gene iyi paket yavru üstüne kemer yapmış yani. Kemerli yürüyor bu ara ya.
Evet abi, kemerli.
Kemerli yürümesi en hoş ya.
Zaten yukarı bu kadar yavru attırmasaydım balda bayağı bir şey yapacakmış Ceylan abi.
Ciddi bal getiriyormuştu. Getirmiş de zaten. Bu hangisiydi? Hatırlıyor musun anasını?
14 numaranın mı?
He, 14. Nordene AGT. 14'ün kızı. 14'ün kızları mükemmel çıktı. Kırılacak. Arı sakin de bir tane iki tane gelen var dışarıda.
Abi komple doldurmuş.
Maşallah.
Yavru olmayan.
Evet, yavru olmayana. Rengi de balda rengi güzel.
Hemen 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 de hiç boş gözü yok gibi bir şey abi.
Evet. Aynen öyle vallahi. Alta kadar. Maşallah. 14'ün kızında kime verdiysem herkes memnun.
En son çıtana, evet, en son çıtaya kadar da işlemişler.
Hem sakinlik hem balcılık. Evet.
Bunda da pek bir saldıran yok abi.
Evet. Ya senin bura bir nevi izole sayılır ya. Baskınlık kurarsan çok güzel analar çıkar. Çıkıyor da değil mi?
Çıkıyor abi. Ama işte şu dışarıdan aldığımız şeylere
Evet.
bayağı da ağır olmuş abi.
Erkekler çıkamayanları kesmişler. Ölenleri atmaya çalışıyorlar. Duvardan bir iki tane çek istersen kapatayım. Evet maşallah.
Uçanların da çoğu erkek abi.
Erkek.
Yukarıda var.
Onlar erkek. Evet.
Bunda yavru var abi.
Yavru var da gene kemeri de eksik etmemiş. Renk kaçağı yok gibi bir şey arada. Sakinlik mükemmel. Evet. O halde gene çıkanların yerine atmış. Ana arıya fırsat vermiyor. Fırsat vermiyor. Evet. Kapatıyorum maşallah diyerek.